Bugün tarihin en büyük bulmacalarından birine arkeolog Jacques Cauvin'in müthiş çalışmalarından yola çıkarak dalıyoruz. Tarım devrimini başlatan şey gerçekten bir kıtlık krizi miydi yoksa her şeyin arkasında bambaşka bir neden mi vardı? Peki hazırsanız başlayalım. Hiç kendinize sordunuz mu? Yani bizi biz yapan, medeniyeti başlatan, şu anki dünyamızı şekillendiren o tek, o en büyük dönüm noktası neydi acaba? İşte bu sorunun cevabı. Hem çok basit hem de aslında inanılmaz sarsıcı. Bütün modern dünyamızın temelini atan o an, avın peşinde koşmayı bırakıp toprağa tohum ekmeyi seçtiğimiz andı. Bu değişim, yani avcı toplayıcılıktan çiftçiliğe geçiş, bildiğimiz, gördüğümüz her şeyin başlangıcı oldu aslında. Şehirlerimizin, toplumlarımızın, hatta doğa üzerindeki gücümüzün kökeni tam olarak burada, bu kararda yatıyor. İşte tarihçilerin Neolitik devrim dediği şey tam olarak bu. Ve bu, sakın yanlış anlaşılmasın, sadece bir beslenme şekli değişikliği değildi. Bu insanlığın yeryüzündeki varoluşunu tamamen kökünden yeniden tanımladığı bir andı.
Ama işte o meşhur milyon dolarlık soru tam da burada devreye giriyor. Binlerce, on binlerce yıl boyunca gayet de başarılı bir şekilde avcılıkla toplayıcılıkla yaşayan insanlar neden bir anda her şeyi bir kenara bırakıp çiftçi olmaya karar verdiler?
Şimdi çoğumuzun okullarda öğrendiği o klasik cevaba, o ders kitabı açıklamasına bir bakalım, olur mu? Bu teoriye göre her şey zorunluluktan oldu. Yani iklim değişti, yiyecek azaldı, nüfus arttı, insanlar da hayatta kalmak için mecburen tarımı icat etti. Yenilik yap ya da yok ol, durum buydu. Kulağa çok mantıklı geliyor değil mi? Ama işte burada bir ama var.
Çünkü işin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Arkeolojik kanıtlar bize neredeyse tam tersini fısıldıyor. Jacques Cauvin'e göre tarımın ilk filizlendiği Yakın Doğu'daki avcı toplayıcılar için hayat hiç de bir mücadele değildi. Hatta tam tersi bir bolluk ekonomisi içinde yaşıyorlardı. Yani yiyecek dertleri falan yoktu. Etrafları kaynak doluydu. Ortada bir kriz falan görünmüyor. O zaman denklemde bir şeyler fena halde eksik.
İşte tam da bu noktada Jacques Cauvin sahneye çıkıyor ve her şeyi tersine çeviren o radikal fikrini ortaya atıyor. Ona göre devrim önce tarlalarda değil, insanların zihinlerinde başladı. Bakın bu tablo iki teori arasındaki o devasa farkı gözler önüne seriyor. Eski teori diyor ki önce çevre değişti, sonra insan mecbur kaldı. Yani her şey maddiyatla ilgili. Cauvin ise diyor ki hayır, önce insanın kafasının içi değişti, inançları değişti. Tarım bu yeni düşünce tarzının bir sonucuydu. Yani olay ekonomik değil, psikolojikti.
Yani Cauvin'e göre asıl olay aletlerde, teknolojide değil, tamamen dünya görüşündeydi. İnsanlar aç kaldıkları için değil, evrene ve o evrendeki kendi yerlerine dair yepyeni bir fikre kapıldıkları için çiftçi oldular. Bakın bu gerçekten de her şeyi değiştiren bir bakış açısı.
Peki Cauvin'in bu kadar iddialı konuşmasını sağlayan kanıtlar ne? Gelin o kanıtlara, toprağın derinliklerindeki o ipuçlarına birlikte bakalım.
İşte bu zaman çizelgesi o klasik zorunluluk teorisini adeta dinamitliyor. Bakın dikkat edin, insanlar tarım yapmaya başlamadan tam 2000 yıl önce yerleşik hayata geçiyorlar, köyler kuruyorlar. Eğer yiyecek kıtlığı yüzünden yerleşmek zorunda kalsalardı anında tarıma başlamaları gerekmez miydi? Ama başlamıyorlar. Demek ki onları köylere çeken şey açlık değildi.
Ama asıl bomba bu değil. Tam da bu tarım öncesi dönemde arkeologlar inanılmaz bir şeyle karşılaşıyor. Bir sembolik patlama yaşanıyor. On binlerce yıldır görmedikleri bir şey buluyorlar, insan şeklinde heykelcikler. Ve özellikle iki figür her yerden fırlıyor. Biri gizemli, güçlü bir kadın figürü ki biz ona ana tanrıça diyoruz. Diğeri de gücü temsil eden heybetli bir boğa.
İşte Cauvin'in de vurguladığı gibi bu buldukları şeyler sıradan süs eşyaları falan değildi. Bu, insanlığın zihninde patlayan bir devrimin, entelektüel bir devrimin somut kanıtıydı. Önce fikirler değişti, sonra dünya değişti.
Peki tamam, bütün parçaları masaya koyduk. Şimdi bunları birleştirelim. Yani bu yeni tanrıça ve boğa figürleri insanların nasıl oldu da tarlaya tohum ekmeye götürdü? Aradaki bağlantı ne?
Calvin'in kurduğu mantık zinciri aslında çok net. Birinci adım, yepyeni, çok güçlü tanrı figürleri ortaya çıkıyor. İkinci adım, bu yeni dinle birlikte insanların dünyaya bakışı kökünden değişiyor. Artık kendilerini doğanın bir parçası değil, efendisi olarak görmeye başlıyorlar. Ve işte üçüncü adım, bu yeni özgüvenle doğayı kontrol etme fikri, yani tarım artık sadece bir seçenek değil, neredeyse kutsal bir görev haline geliyor.
Ve işte bütün bu anlatının en can alıcı noktası bu. Tarım sadece yeni bir yemek bulma tekniği değil de, tarım yepyeni bir dinin, yepyeni bir dünya görüşünün tarladaki, topraktaki fiziksel bir ifadesiydi. İnsanlar toprağa sürerken sadece karınlarını değil, aslında yeni inançlarını da besliyorlardı.
Peki bu bizi nereye getiriyor? Bugüne. Düşünsenize, eğer 12 bin yıl önce bir fikir, bir inanç sistemi dünyamızı kelimenin tam anlamıyla yeniden yarattıysa, şu an, tam şu anda bizim dünyamızı şekillendiren ama belki de henüz adını koyamadığımız o yeni fikirler, o yeni inançlar neler olabilir? Üzerine düşünmeye değer, değil mi?